Herkese merhaba. yirmi Kasım Cumartesi İngiltere Lingfield yarışları ile ilgili çalışmalarımı sizlerle paylaşacağım. E, Lingfield'de yedi koşulu bir program var. Birinci koşu on dört otuz beşte, ikinci koşu on beş sıfır beşte. Dolayısıyla altılı ganyan on beş sıfır beşte başlayacak. Bütün yarışlar kum pistte, politrak pistte yapılacak. Yedili plasenin ilk ayağı olan birinci koşu iki bin metrede koşulacak. üç ve yukarı İngilizler arasında. Benim burada öne çıkaracağım üç isim var. Özellikle yedili plase için. Öncelikle altı numaralı One Last, One Last Dance Ryan Moore'la. Sonra bir numaralı The First King Luke Morris'le, kilosu altmış iki buçuk olsa da ikinci şanslı gördüğüm isim. Ve üçüncü şanslı gördüğüm isim dört numaralı e, Preseli, Price Sally e, Carson ile üçüncü e, şanslı gördüğüm isimdir. E, sıralamam altı, bir ve dört. E, burada beş numara favori. E, son yarışında da çok iyiydi. E, beş altı boy farklı kazandı. Ama derecesi rakiplerinin derecesi kadar iyi değildi. Mesela bir numara da koştu. E, bu derecede, e, bu mesafede daha iyi dereceleri var. Dolayısıyla ben e, ilk üç atım altı, bir ve dört. E, peşinde beş numara e, şanslı olabilir. E, sonra on numaralı e, Assembled e, şansı fazlaca ve on bir numaralı e, David Keenan'ın bindiği Catch My Bird de e, şanslı gördüğüm isimler. Ama ben yedili plase olarak bir, dört, altı diyorum. Ki yedili plaseleri bu ara yurt dışı yedili plaseleri özellikle bu ara iyi ikramiye veriyor. Dün Avustralya devretti. Fransa'da yaklaşık beş bin lira verdi. Yani yurt dışı plaseleri özellikle iyi ikramiye veriyor. Ama Lingfield'da bugün e, birkaç tane favori at var. E, sonra e, yarışlarda Ryan Moore var. E, tabii Ryan Moore'un her bindiği at favori oluyor. E, getiriyor da tabii ki, çok başarılı bir jokey. E, onları atlatabilirsek e, yedili plase çok daha iyi ikramiye verir. E, yedili plasenin ilk ayağını geçelim altılı ganyana. Altılı ganyanın ilk ayağı bin altı yüz metrede koşacak. üç yaşlı İngilizler arasında koşulacak. Burada da yine büyük bir favori var. on numaralı Peripetia, Raymond'un bindiği. Yurt dışında da epeyce fazla. Güncel oranı gelince muhtemelen daha da bir favori olacak. Bizde de öyle çıkacaktı muhtemelen. Ben burada e, altılılar için üç tane isim önereceğim. on numaralı Peripetia'nın yanında bir numaralı e, Mobaş, yüz kırk altı gündür koşmuyor.
E, iki koşusunda Windsor çim pistte koştu. E, ben birinci, e, birinci rakip olarak görüyorum on numaraya. Sonra e, üçüncü şanslı verdiğim isim de altı numaralı e, Allowed. E, işte Alloved'ın da şanslı olduğunu düşünüyorum. Altılı ganyanlar için e, on, bir ve altı diyorum. Altılı ganyan ikinci ayağı bin altı yüz metrede e, dişi üç ve yukarı İngiliz atları arasında koşulacak. Burada e, iki tane şanslı gördüğüm isim var. Ki ikincisi epeyce sürpriz. E, ilki beş numara e, Isola Rosa, e, muhtemelen de favori çıkacak. Ve e, bu grubun daha üstünde e, yarışlarda koşup tabela yaptı. E, yani favori olmayı hak etti. Benim de favorim. Yalnız burada üç numara e, Bayan Jockey Nicole Curry ile e, sert rakip olacağını düşünüyorum. üç koşusu da çimde. E, bu gruptaki bir e, koşuyu kazanıp meydandan çıktıktan sonra daha üst sınıflarda, üst klaslarda koşu koşup bir varlık gösteremedi. E, şimdi kum piste çıkacak. Ben e, sürpriz yapabileceğini düşünüyorum. Altılı ganyanlar için beş ve e, üç numara diyorum. Dördüncü koşu e, altılının üçüncü ayağı bin dört yüz metrede koşulacak. üç ve yukarı e, İngiliz atları arasında. E, burada da üç tane e, şanslı isim önermek istiyorum size. E, öncelikle iki numara tabi Ryan Moore bindiği e, Documentic. E, son koşularında hep altmış iki kilo, altmış dört kilo koştu. Bugün elli yedi buçuk kiloya düştü. E, şansı oldukça fazla. E, ama rakipleri de onun kadar fazla e, şanslı olduğunu düşünüyorum. Özellikle dört numaralı Lord of the Lord. E, burası klas, e, burası klas üç bir koşu. E, dört numara klas bir, klas iki, hatta grup yarışlar koştu ve tabelada yaptı. Dolayısıyla sert rakibi, ilk sert rakibi dört numaralı Lord of the Lodge. Aynı şekilde üç numaralı Highland Dressed Martin Denver'la üçüncü şanslı isim e, olarak görüyorum. O da klas bir, klas iki koşularda koşup başarı göstermiş. Dolayısıyla e, üçünü de e, ayırmadan yazmanızı öneririm. iki, dört ve e, üç diyorum. Bir numaralı bir numarada hiç kumda koşmadı. İlk kez kuma çıkacak bugün. Ee, onun da şansı olabilir ama ben bir koşsun hele, e, ondan sonra diyorum. Yani iki, üç ve dördün yanına e, giremeyecek diye düşünüyorum.
Beşinci koşu bin metrede yapılacak. üç ve yukarı yaşlı İngilizler arasında. Burada da epeyce büyük bir favori at var. E, tabii yine Ryan Moore'un bindiği dört numaralı e, Six Sass. E, son iki koşusunu Wolverhampton pistinde kazandı. dört beş boy farkla rahat kazandı. E, ama ben e, tek olarak önermiyorum. Yanına iki numaralı Copinet'i, Adam Kirby ile e, Copinet'i öneriyorum. E, çok daha üst gruplarda, yani burası e, yaklaşık beş bin poundluk yarış. iki numaralı Copinet son iki yarışı yirmi beş bin poundluk yarışlarda koştu ve kafa burun bitirdi. Gerçi yüz gün ara verdi. E, bilemiyorum ara ona yarayacak mı yoksa dezavantajı mı olacak. E, bilemiyorum ama ben dördün yanında ikiyi de yazmanızı öneriyorum. dört ve iki diyorum. E, bahis için e, burada sekiz numara Lucky Ava e, son koşusunda üçüncü olurken altmış dört buçuk kilo koştu. Ve yine yakın ara üçüncü oldu. altmış dört buçuk kilo İngiliz atında epeyce fazla. Ama yine de başarılı oldu. Ee, sonra bu pist ve bu mesafede birinci olan e, atlar var. Birinciliği olan atlar var burada. üç numaralı Charming Kid, yedi numaralı Sun and Sunny ve dokuz numaralı Let Out Blast bu pist ve mesafede birinci olmuş e, atlar. Ama ben altılı ganyan için dört ve iki diyorum. Altıncı koşu günün beşinci ayağı bin iki yüz metrede koşacak. Maiden bir koşu olacak. on bir tane tay Maiden'dan çıkmak için mücadele edecek. Burası biraz karışık bir yarışa benziyor. E, yurt dışı oranlarına da baktığımda e, oranlar birbirine yakın. E, ben burada altılı ganyan için beş isim önereceğim. E, on numaralı e, Six Street, sonra üç e, bu koşuyla koşu hayatına başlayacak dokuz numaralı Return Voyage. E, sonra yine bu koşuyla koşu hayatına başlayacak Adam Kirby'nin bindiği üç numaralı Little Raven. E, dört numaralı My Joker e, yüz yirmi altı gün ara verdi. Ve son olarak sekiz numaralı e, Cody Sangarius. Sangarius. E, bilmiyorum okuyabildim mi? E, sıralamam on, dokuz, üç, dört ve sekiz altılı ganyanlar için.
Günün e, son koşusu altılının son ayağı bin dört yüz metrede koşulacak. üç yaşlı, üç ve yukarı yaşlı İngiliz atlar arasında. Burada iki isim önereceğim. Burası da e, epeyce karışık. Denk güçlerin e, yarışacağı bir e, koşu. Ben iki isimle geçmeye çalışacağım. Öncelikle Luke Morris'in bindiği altı numaralı e, Accrington Stanley, Accrington Stanley e, ve üç numaralı Sea Saving, Martin Harley ile altmış iki kiloda olsa e, ikinci şanslı isim e, olarak gördüğüm e, üç numaralı Sea Saving. altı ve e, üç olarak e, bu ayağı öneriyorum. E, koşularla ilgili tahminlerim bu şekilde. Şimdi yedili plase e, şablonu oluşturmak için e, tekrar e, alacaksak e, birinci koşu bir, dört, altı, bir, dört, e, bir, dört, altı, yani oluşturduğum şablonu e, tekrar sizle paylaşmak istiyorum. E, ikinci koşu on tek, üçüncü koşu e, beş tek, dördüncü koşuda e, dördü e, tek atmanızı öneriyorum. Beşinci koşuda e, yine dört tek. Altıncı koşuda e, öncelikle koşmamış e, taylar üç, e, yedi, dokuz, e, on, sekiz ve e, yedi e, olarak e, öneriyorum size. Yani üç, yedi, sekiz, dokuz, on sıra numarasına göre. E, son koşuda e, H demek istiyorum. Hepsi deyip e, garantiye almak istiyorum. Ki e, buradan çıkabilecek atlar var. on ve on iki numarayı çıkarabilirsiniz duruma göre. E, bu şekilde bir kupon yaklaşık yirmi lira oluyor. E, altılı kuponu da yaklaşık yirmi liraydı. E, İngiltere Lingfield yarışları ile ilgili tahminlerim, e, çalışmalarım bu şekilde. Bir sonraki kaydımda görüşmek üzere. E, şimdiden bol şanslar dilerim. E, hoşça kalın.